Sussana, kayıttayım. Herkese merhaba, ben Elif Naz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim için gerçekten heyecanlı bir videoyla karşınızdayım. Aslında bu bir lise vlogu, evet, ama bugün ilk defa bir YouTube videomu kamerayla çekiyorum. Kameramı size gösteririm okula gidince aynadan falan. Damarıma bastı, gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce ben oldum peri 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 peri. Kastı damarıma bastı, gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce ben oldum peri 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 peri.
Nasıl?
Biraz geri git. Ben başlattım.
Ben mi? Nereden başlatacağım?
Ben başlattım zaten.
Ay.
Bak yukarıda kayıtlasın şey çıkıyor. <laughs> Beni de görsünler.
Güzel. Nereden kapatacağım?
Bununla çekmek çok zor.
Ya 13 kişi. 13 kişi çok iyi.
Bununla video çekmek aşırı zor.
A'ya.
Tırnak taktım, takma tırnak.
Ve okulda her gün tırnak kontrolü yapılıyor. Neredeyse. Ama kendimi göremeyince çok garip. İlkel şartlarda video çekmeye çalışıyor.
Ya sen benim kamerama laf mı ediyorsun? Bu kamera ben birinci sınıftayken vardı.
Sen görünmüyorsun.
Dur, el salla. Elif. Bugünkü kombinim. Okul forması, bu ceket. Bunu beraber almıştık galiba bir videoda. Ve pantolon, bunu da bir videoda beraber almıştık. Neredeyse üstümdeki her şeyi videoda beraber, herhangi bir videoda beraber almışız. Bu da Elif. Elif'in üstündekini de beraber <laughs> aldık bu arada. Ama o sırada vlog çekmiyordum. Ne zaman? Bir cumartesi günü çıktık. Siz ne zaman izleyecekler o videoyu bilmiyorum.
Geçen cumartesi işte.
Biz bundan şu an mesela pazartesi, biz cumartesi günü dışarı çıktık Elif'le ama siz bu videoyu hangi gün hangi tarihte izlersiniz bilmiyorum diye çok ayrıntı vermemiştim. Bir cumartesi günü demiştim. Ama Elif sağ olsun verdi o ayrıntıyı. Ve kameram aşırı tatlı. Şuna bakın. Bu tırnaklarım.
Doğru.
Sınıfta tek yanında krem taşıyan kişi Eren. Eren'in kremini alıyoruz şimdi. Başlattım, başlat.
Ha tamam.
Beni çek, yüzümü çek.
Gerçekten çok ilkel. Çok ilkel yollarla.
Ne?
Teşekkürler. Senden krem aldık ya, o yüzden seni gösteriyorum.
Hayır, rica ederim.
Oha oğlum.
Of şöyle.
Adamlar kötü ya.
Evet. Siz böyle anlam veremiyorum. Çok da önemli değil açıkçası.
Ablamınkine gitmem alalım. Yanmadığı için küçüğü kaldı.
Bakayım Abi şu an niye çekiyorsun? Al.
Eren bu da biterse ne yapacağız?
Elif, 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 Elif.
Bunu da keselim mi?
Hayır, kesmeyelim.
Bitince ama.
Hayır, bitince kesebiliriz belki.
Çok güzel bir şey.
Ya abi onu niye çekiyorsun ya?
Değil mi?
Ben her şeyi videoya çekiyorum. Şunu anlayın artık. Dönem bitiyor. Okula yastık getiriyor.
Şey ne oldu?
Tamam.
Bağlantı ne oldu?
Ya çekiyorsun ya.
Ben çekiyorum diye dans etmiyorlar. Şarjım çok çabuk bitiyor. Bu arada bunu ben boyadım.
Güzel.
Tamam içimde. Nereye kadar? Hiç anlama. Sen de söyle. Hiç anlamadılar.
Isim tek mi olacak?
Böyle az farklar bekliyorum.
Abi Şurada yaptırdı.
Buradan ters oluyor ama.
Gel
Neyi soruyor sen?
Ben baktım ya.
Ayşe Hanım tek mi diyor?
Kaydı yeni başlattım. Umarım çekebilmişimdir. Kendimi göremiyorum çekerken. Çekiyorum.
Ne yapsak? Bu saçı ne yapılır? <laughs> Saç yapıyoruz sakin.
Morarmış ha.
Dans edecek gibiydim. Ben de geldim.
Alırsın çektim. Mert bak buna dans edersin.
Bakın bu sınıfta hiç kimse benim bu şeyime destek olmuyor. Videolarıma, kanalıma destek olmuyor.
İlona, bu yeni mi? Aa bak daha düzelttim, al bak. Şöyle.
Ay yok, yerimi değiştireceğim.
Sürekli bir şeyler atıyorlar.
Ya bu ne ya? Burada bir sürü şeyler var
Bak bir
Şey atıyor
ya.
şey atıyor sürekli bu.
bana.
Tamam, videoyu çekeyim.
Niye ben?
Ben çekeyim mi?
<laughs> Ben çekiyorum.
<laughs> Hadi sen İbo'yu döv, ben o sırada sizi çekeyim.
Bu da bir. Geliyorsun değil mi?
Tamam.
Geliyorsun değil mi?
İbo, sen tokat yemişsin gibi yap.
Geliyorsun. Susma, ben de konuşma ya.
Wow!
Ağlasana. Bak bu eli ben yaptım.
Neler oluyor burada? Neler oluyor?
Değil mi? Elim güzel.
Neler oluyor? Burada kavgayı izleyenler neler neler.
Buraya.